Sinan hadi nerede kaldın? Yemek hazır. Nereden buldun o hediyeyi? O kadar da iyi sakladığımı düşünmüştüm.
Ne güzel şeyler yazıyor bunda.
Yazar tabii. Çok uğraştım o doğum günü notu için.
Beni benden iyi tanıyıp dostum olduğun için, her düştüğümde elimden tuttuğun için minnettarım. İyi ki doğmuş benim sevgili kocam. Gerçekten böyle mi düşünüyorsun?
Belki daha fazlasını düşünüyorum ama ancak bu kadarını yazabildim. Ne oldu?
Çok saçma. Bunlar bizim başımıza gelmemeliydi. Biz böyle bir çift değiliz.
Anlamadım. Nasıl, nasıl değiliz?
Zeynep, benim sana bir şey söylemem lazım. Ben, ben Turna'nın yaşadığını aylar önce öğrendim.
Anlamadım ya da yanlış anladım. Nasıl olabilir ki böyle bir şey?
Oldu işte. Yani hep söylemek istedim ama bir türlü söyleyemedim.
Nasıl söyleyemedin? Neden sakladın?
Her gün bunu söylemek istedim ama...
Ama ne Sinan, ama ne? Ama ne? Turna'yı bulursam seni unutacağımdan mı korktun?
Zeynep.
Bir insan böyle bir şey nasıl söylemez ya? Ne kadar üzüldüğümü görmüyor muydun? Yanımdaydın. Nasıl yaptın bunu? Neden yaptın? Ya neden yaptın böyle bir şeyi? Neden yaptın? Turna'yla paylaşmak istemedin değil mi beni? Turna'yla paylaşmak istemedin beni. Kızımın peşinden gidersem seninle evlenmeyeceğimi düşündün.
Zeynep, lütfen fırsat ver.
Ne fırsatı ya, ne fırsatı? Günlerin, gecelerin, ayların vardı bana gerçekleri söylemek için. Şimdi ne fırsatından bahsediyorsun sen bana? Ha? Senin yüzünden kızımı kaybettim ben. Bu hayatta en sevdiğim insan Turna benim. Senin yüzünden nefret ediyor benden. Nasıl yapabildin bana bu kötülüğü? Hı? Sen nasıl bir bencil insansın ya?
Söylenmesi gereken her şey söylendi. Ben gideyim.
Bence de.